Bu maden konusu çok ciddi bir konu bakın. Burada Malatya'nın hakları yeniyor. Tozunu toprağını biz yutuyoruz. Bizim gördüğümüzü uzakta oldukları için onlar göremiyorlar herhalde. Ben öyle yorumluyorum, yoksa ben devletimize, devletin kurumlarına bir suçlama getirmek istemiyorum. Dünyanın sayılı maden yatakları Hekimhan'da. Bakın Türkiye'nin demiyorum. Dünyanın. Ama biz bundan yeterince faydalanabiliyor muyuz? Faydalanamıyoruz. Maden her tarafı maden Hekimhan'ın. Şu anda dünya devlerinin iştahını kabartacak kadar var. Demir çevreye pek zarar vermiyor. Ama altın madeni de var Hekimhan'da, Hasan Çelebi'de. Altın derken herkes bir zenginlik gibi görüyor. Bu zenginliği yurt dışına yabancı firmalar götürecek. Yine tozu toprağı Hekimhan'a kalacak. Bu konuda da maalesef gerekli kamuoyu desteğini de bulamıyoruz. yirmi beş milyon metrekare yer kamulaştırdı. Biz sormadan bize ÇED sürecinde dediler ki her vardiyada bin kişi çalışacak, toplamda üç bin kişi çalışacak, bir milyar dolar yatırım yapacağız dediler. Burası geleceğin Ereğlisi, geleceğin İskenderun'u olacak dediler. Doğru, cevher fazla, üretim de var ama Malatya'nın Hekimhan'ının ciğerini söküp her gün on bin ton, on üç bin ton cevher işlenmiş halde maalesef yüz elli kilometre ileriye Sivas'ın Divriği ilçesine taşınıyor. Oysa ki bize verdikleri taahhütte, bize verdikleri sözde pelet tesisleri, yani cevher zenginleştirme ve pelet tesisleri Hasan Çelebi'de yapılacaktı. Onun için yirmi beş milyon metrekare yer kamulaştırdılar. Malatya'nın milletvekilleriyle birebir bu konuları dile getirdim. Malatya'nın hakları yeniyor. Malatya'nın zenginlikleri talan ediliyor. Demir de öyle, alçı da öyle. Yine en önemli alçı yatağı Hekimhan'da. Sadece bize tozu toprağı var.